Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kabın içinde bir sürü yiyecek yazıyor yani.
Pardon.
Mesela bir çay kaşığı tuz atıyorum.
Hı, attı.
Bir tane de şu çıkıyor mesela. Çekti ya. Kağıt.
Kağıt yiyecek.
Hangisini çekerse onu yemek zorunda.
Aynen.
Şöyle ilk önce şöyle yapacağız arkadaşlar.
Farklı farklı eşyalar var.
Karıştıracağız. Açacağız bunu. Seçen kişi gözünü kapatıp bir tane seçecek.
Çünkü o kağıtların yazısı gözüküyor.
Seç. Bir tane seçtim. Ne çıktı? Bir çay bir çay kaşığı tuz. Bakın arkadaşlar. Bir çay kaşığı tuz çıktı arkadaşlar. Ve bunu yemek zorundayım. Yemezsen bir tane tokat yemek zorundasın. Evet arkadaşlar kameranın arkasında Kuzey Yasin var. Onun kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onun kanalının ismi neydi e, şeyin ismi?
Artık Kuzey Yasin yok. Tablet bozuk.
Kanalın ismi?
Kuzey oyuncu.
Kuzey Oyuncu. Heh Kuzey Oyun- Oyuncu arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda da kardeşim var. Ve ve <laughs> videoya geçelim.
Zaten kanal onların. Başladım.
Şimdi şimdi videomuza geçelim arkadaşlar.
Başladım.
Şimdi karıştırıyorum ben. İlk ben çekeceğim. Kerem kardeşim öğrensin bir. Karıştırdım. Bir iyice karıştırdım. Biliyorum kesin kötü bir şey çıkacak. Biliyorum.
Aynen ya.
Kerem kaldı şimdi bunu. Ben gözüm kapalı bir şey seçeceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi ne olursun iyi şey gelsin yani.
Mehmet Ali karanlık gözüküyor biraz.
Evet arkadaşlar. Bir dakika bir şey soracağım sana kuzu. Ee, şey var mı? İyi bir şey var mı?
Ne?
Yani iyi bir şey mesela ne bileyim. Havuç mavuç ne bileyim.
Var bir tane.
Hı.
Var.
Tamam.
<laughs>
Bu şanslıyım inşallah inşallah bana gelir ya. Tamam şimdi çektim arkadaşlar. Ya hayır ya.
Ne?
Gösterdiğimde de aynısı çıkmıştı ya. Ya o çay kaşığı toz şekeri.
Ne çıktı karanlık gözüküyor.
Of ya bu ne ya?
Lan.
Eşki olan.
Hemen kameramanımız tuzu şekeri getirsin. Evet arkadaşlar toz şekerimi aldım. Görüyor musunuz? Şimdi kağıdımızı ilk önce buraya koyayım.
Mehmet Ali tadı nasıl olacak?
Vallahi bilmiyorum. Arkadaşlar gözünüzün önünde yiyeyim.
Kadın ben
Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum.
Mehmet Ali böyle karanlık çıkıyor. İstersen ben eğileyim. Hı?
Hmm.
Eğileyim. Şöyle yaklaş.
Sıra bende.
He, çok kötü çıktı. Tadı çok kötü.
Tabii kötü olacak.
Karıştır abi.
Al.
Hmm.
Şöyle yerine koyalım.
Karıştır bana abi.
At oraya gitsin ya. <laughs> Tamam. Karıştı. Hmm. Ay, hmm, tadı çok kötü arkadaşlar. Yemek bile istemiyorum.
Kötü olacak oğlum.
Yemek bile istemediğim şey.
Karıştır abi bana.
Tadı çok kötü vallahi billahi.
Karıştır.
Şimdi kardeşim için karıştırıyorum. Ona kesin iyi bir şey çıkacak bak görürsün. Gerçi iyi bir şey yok ama ne olur ne olmaz.
Olabilir.
Çek gözlerini kapa. Çek bir tane.
Bakın merak ediyorum.
Ne çıktı? Aa, arkadaşlar bizim kuralımızı söylemeyi unuttum ben. Bir kişiye hangisi çıkarsa onu çekmek yasaklanmıştır. Ve kardeşime de aynı şey çıktı. Bana çıkan şey çıktı. Toz şeker çıktı. Ve başka bir tane yani başka bir tane
Kerem şanslı.
Ben çok az atsam olmaz.
çekeceğim. Hayır hayır hayır. Sayılmaz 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 sayılmaz. Sayılmaz. Şimdi başka bir tane çekecek arkadaşlar. Onu attım oraya. Toz şekeri. Al karıştır.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu arada aşağı gidip kanalımıza like atıp ve abone olmayı da unutmayın.
Bildirimleri de açın.
Bana da abone olun.
Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Zaten hep bu türlü videolar çekiyorsunuz.
Gözlerini kapa, gözlerini kapa, gözlerini kapa.
Like atın.
Çek, ay aç. Ne çıktı? Yes be! Bir çay kaşığı tuz.
Aha.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Getiriyorum bir dakika.
Ee, tamam kameraman getirsin bekliyoruz. Evet arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
Ne yapacağım kod?
Kardeşim küçük olduğu için daha 6 yaşında. O küçük olduğu için ona şu kadar vereceğim. Şu kadarcık. Ye.
Küçük az. Arkadaşlar bu arada o çok eşki ya.
Tamam yedi. Ye ye hemen ye bir şey olmuyor hemen ye. Hemen ye. Hiç durma. Şimdi ağzına tükürüğünü bulandır. Yap.
Yapma ama.
Tamam mı? Tamam.
Mideniz bu adı çocukların midelerini bulanır.
Şimdi, şimdi sıra bende. Benimkini sen karıştır.
Ben su içip geliyorum Allah şuradan geliyor.
Tamam sen git su iç. Sen git su iç. Sen git su iç. Evet tamam sen git.
O gitsin su içsin.
Şimdi arkadaşlar.
Biz devam edelim.
Arkadaşlar ben karıştırıyorum. Kendim için. Kameraman da şahit. Siz de şahitsiniz.
Düğüt.
Siz de şahit olun. Karıştırıyorum.
Şahitler.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olursun iyi bir şey çıksın ya.
Hadi. Ne çıktı?
Söylemek istemiyorum.
Ne olur düzgün bir
Limon tuzlu su. Bu ne? Limon tuzlu su ne ya?
Getiriyorum.
Evet arkadaşlar suyumuzu getirdik. Limon tuzumuz da burada arkadaşlar. İstiyorsanız inanmıyorsanız size gösterelim. Buyurun bakın.
Getir.
Şimdi koyuyorum arkadaşlar gözünüzün önüne.
Buz gibi değil mi?
İyi, güzel olacak mı acaba?
Azıcık daha koyak.
Atıyor arkadaşlar şahit olun.
Kaşığımız nerede? Burada.
Kaşığımız orada. Arkadaşlar şahit olun içinde.
Karıştırıyorum arkadaşlar. Bu kaşık da arkadaşlar bu kaşık da tuza şekere banılmış bir kaşık.
Gerçek.
Bir de içine limon tuzu şekerin içine koyuyoruz. Siz siz anlayın artık. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi nasıl olarak. Oo sen de su getirmişsin ha.
İçeceğim.
Kerem'in ağzı demin yandı arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Hepsini içmek zorunda değiliz arkadaşlar bu sefer bu arada.
Az iç.
Bismillah.
Dur şöyle yapalım.
Sakın denemek değil. Düşünmek bile istemeyin arkadaşlar.
Evde denemeyin bu arada.
Düşünmek bile istemeyin.
Evde denerseniz içinize edin.
Düşünmek bile istemeyin.
Düşünmeyin yani bu. Bu. bu.
Birazcık daha içmek istiyorum. Oo, şurama çok kötü bir ağrı girdi lan. Uf.
Girer oğlum limon.
Çok kötü bir ağrı girdi. Ay.
Eşki mi?
Görmek istemiyorum. Alın götürün. Al götür, al götür, al götür.
Hadi hadi sıra bende.
Kuzu çok yakına gelme. Lan kuzu, lan kuzu sen. Suyu düştü. Boş ver ben alırım. Karıştırıyorum senin için.
Ben kaçtırmıştım.
Olsun ben de karıştırayım. Benim bu uğursuzluğum da içine gitsin arkadaşlar.
<laughs> Kerem sıçtı.
Seç. Üç tane kaldı. Üç tane mi dört tane mi ne kaldı arkadaşlar zaten.
Ya o arkada bir sürü şey var ama gösteremeyiz.
Ya en iyisi çıktı. Bir tane en iyi vardı bak. Hmm, 4-5 tane kötü var. Bir tane iyi var. O da kardeşime çıktı. O ne biliyor musunuz?
Ne göster?
Salatalık.
Salata.
Aha.
Yeah.
Şimdi kameramanımız salatayı getirsin. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Soğanları sevmiyorum.
Sen ne seviyorsun? Dur dur ben yediririm sana. Sen yeme. Davar gibi Allah söyle. Aç bakayım ağzını. Allah. Ye. Azıcık oldu ama. Arkadaşlar azıcık veriyorum çünkü hepsini yemez.
Aslında burada ayı kadar var.
Al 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 al. İstemiyor musun? Ben yeme. Ama öyle bir kural geçersiz. O yüzden şunu şuraya koyuyoruz.
Bunu oraya gelinlik koy.
Zaten tek bir tane şeyimiz kaldı.
O da senin.
Kağıdımız. O da ne biliyor musunuz?
Ne ki?
Bir, tek bir tane kağıdımız kaldı o da kağıt.
Kağıt.
Evet kameraman kağıdımızı getirsin. Arkadaşlar. Kağıt.
Şöyle yakın. Alın siz de yiyin.
Ya en kötü şeyler bana çıktı yani. Bu nasıl bir şans?
Kerem'e çok iyi şeyler çıktı.
Yemek istiyor muyum? İstemiyorum tabii ki. Ama sizler için, sizler için ben bunu yiyeceğim lan. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi gelince altına sıçrar ama çıkacak.
Yedi.
Hmm.
Hile yok arkadaşlar yedi.
Çiğne lan biraz dur. Kusmak yok. Kusmak yok. Kusmak yok. Kusmak yok mu tabii.
Sesi duyar he.
<laughs> ya yapma şöyle şeyler.
Al al su iç al.
Kusmak yok, kusmak yok, kusmak yok, kusmak yok, kusmak yok, kusmak yok, kusmak yok.
Al su iç.
Dur Kerem dur dur. İyi misin lan?
Zar zor gitti lan. Şu kadar bir şeydi var ya yırtına yırtına gitti vallahi.
Oğlum ben okulda bunun daha fazlasını yiyorum. Hiçbir şey yok lan tadında.
Ben tepemin tasını attırtmayın oğlum.
Dur.
Evet arkadaşlar.
Çok zor. Bir dahakine ben de olacağım.
Tamam. Tamam canım. Tamam canım. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atarak, yorum atarak bizleri sevindirebilirsiniz. Gör- görüşmek üzere.
Terledik arkadaşlar.
Bay bay.